Ben Diyarbakır Kayapınar Barış Mahallesi Muhtarı, ismim Celal, soyadım Yürür. Barış Mahallesi Muhtarıyım.
Evet.
Bizim mahallemizin bazı eksik ve sorunları var. Ondan dolayı bunları gündeme taşımak istedik. Tabii ki ciddi sorunlardır. Örneğin biz şu anda Barış Mahallesi Reha Caddesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi şurası hemen Sezai Karakoç İlköğretim Okulumuz. Maalesef kaldırımlar yapılmamış. Çocuklarımız okuldan çıktığı gibi direkt caddeye çıkıyorlar. Şu anda ben görsel olarak göstereyim. Ben öğrenci olduğumu düşünün. Böyle çıkıyorum. Araç geldi pat. Bir çocuğumuz yani aracın altına girdikten sonra mı kaldırımlar yapılacak? Kimsenin canı yanmadan, herhangi bir ailemiz üzülmeden biz tabii ki bunlarla alakalı Büyükşehir Belediye'mize müracaatta bulunmuşuz. Kaç sefer müracaatta bulunmuşuz. Okul müdürümüz, vatandaşlarımız gerekse CİMER üzerinden, gerekse elden dilekçeler vatandaşlarımızla müracaatta bulunmuş.
Ne diyorlar muhtarım?
Dönüş olarak bize programa alındığını söylüyorlar fakat hiçbir çalışma görmüyoruz. Biz bu konudan dolayı çok ciddi şikayetçiyiz. Vatandaş olarak ciddi sorunlarımız var. Dediğimiz gibi kaldırımın bir an önce yapılması talep etmekteyiz. Yani acil bir şekilde kaldırımın yapılması talep etmekteyiz. Tabii sadece burası değil. Birçok alanlarımız var. Abdülkadir Topkaç Caddesi'nde de aynı şekilde sıkıntılarımız var. Şöyle siz de etrafı böyle çekebilirsiniz zaten görsel olarak. Bir an önce bu sorunu ele almalarını istiyoruz. Bir an önce bu sorunu çözüme kavuşulmasını istiyoruz.
Evet muhtarım, bir de top.
Burası da Barış Mahallesi Abdülkadir Topkaç Caddesi olan mahallemizin bir bölümüdür.
Hı hı.
Abdülkadir Topkaç Caddesi de asfalt yapılmış, orta refüj yapılmış ama kaldırım yapılmamış. Gördüğünüz gibi kaldırım yok.
Aynen öyle.
Ve aynı zamanda burada çok ciddi bir durak sorunumuz da var. Yani yazın güneşten korunmak için, kışın da yağmurdan, soğuk havadan korunabilmek için kapalı durak yapılması gerekiyor. Tabii ki ben de bununla alakalı Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığımızla müracaat ettim, dilekçe verdim. Ulaşım Daire Başkanlığımızdan ekip arkadaşlarımız geldiler. Fakat muhtarım kaldırım olmadığından dolayı biz şu anda durak yapamayacağımızı bize dile getirdiler. Ben de onun sözü üzerine tekrardan Büyükşehir Belediye'mize yol işlerine müracaatta bulundum. Dilekçemi verdim. Abdülkadir Topkaç, Reha Caddesi, Urfa Bulvarı'nın kaldırımlarının programı alınıp kaldırımların yapılmasıyla alakalı dilekçe verdim. Ve en son verdiğim dilekçe tarihi de 5. ayın 29'u, 29 Mayıs'ta son verdiğim dilekçe için söylüyorum. Hani hatırladığım kadarıyla Kayıtta vardır zaten.
Evet.
Ve onunla alakalı cevap geldi. Programa alınmış ama aylar geçmesine rağmen hiçbir çalışma göremiyoruz. Vatandaşlarımız bu konuda çok ciddi mağdurdur. Bak düşünsenize, burada bir insan yolda yürüyor ve hatta bundan bir geçen sene miydi yılbaşı mıydı tam hatırlamıyorum, yaklaşık bir sene kadar önce.
Evet.
Burada trafik kazasından dolayı bir vatandaşımız vefat etti.
Oo.
Ki kaldırım yok. Kaldırım olmadığı için vatandaş şu anda benim yürüdüğüm gibi şu şekilde yolda yürümek zorunda kalıyor.
Aynen.
Veya atıyorum şu mesafede yürü, daldı diyelim, vatandaş yürüyor şöyle daldı. Şöyle yola gitti. Gelen sürücü de görmedi, daldı diyelim. Bir kaza meydana geldi ve bir insan vefat etti.
Ve bir aile perişan duruma geldi. Tabii ailesine tekrardan buradan sabır diliyorum vefat eden vatandaşımız için, mahalle sakinimiz için. Yani bunlar çok ciddi sorunlar. Bu sorunların bir an önce ele alınmasını istiyoruz. Yetkililer bunları çözüme kavuşturmasını istiyoruz. Yetkililerden talebimiz budur.
Değerli izleyenler, şu an Barış Mahallesi Muhtarı Celal Yürür'le ile birlikteyiz. Sayın Yürür, caddedeki kaldırımların olmadığını, aslında burası yeni yerleşim alanı ama yapılan tüm başvurulara rağmen herhangi bir kaldırım ve durak yok. Bu anlamda Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı ve Yol Yapım Şube Müdürlüğü bu anlamda kendilerine göre bir çözüm bulması gerekiyor. Az önce de bahsettiği gibi burada bir vatandaş hayatını kaybetti. Ölümlü kazaların olmaması için bir an önce buraya bir tedbir alınması gerekiyor.